Gökyüzünde kızıl bir alev olmuş, dağlar kucak açmış beni bekliyor. Gökyüzünde kızıl bir alev olmuş, dağlar kucak açmış beni bekliyor. Vakit bu vakittir, duramam artık. Gözü yaşlı Kudüs beni bekliyor. Vakit bu vakittir, duramam artık. Gözü yaşlı Kudüs beni bekliyor. Denizlerden karalara, İstanbul'dan Ramallah'a, yedi iklim dört kıtada yazılsın bu şanlı destan. Denizlerden karalara, İstanbul'dan Ramallah'a, yedi iklim dört kıtada yazılsın bu şanlı destan. Ölümün nabzına kelepçe vurmuş, yollar hep tutulmuş beni bekliyor. Ölümün nabzına kelepçe vurmuş, yollar hep tutulmuş beni bekliyor. Kıyamın özlemi vuruyor artık, hesabı sormalar beni bekliyor. Kıyamın özlemi vuruyor artık, hesabı sormalar beni bekliyor. Denizlerden karalara, İstanbul'dan Ramallah'a, yedi iklim dört kıtada yazılsın bu şanlı destan. Denizlerden karalara, İstanbul'dan Ramallah'a, yedi iklim dört kıtada yazılsın bu şanlı destan. Denizlerden karalara, İstanbul'dan Ramallah'a, yedi iklim dört kıtada yazılsın bu şanlı destan. Denizlerden karalara, İstanbul'dan Ramallah'a, yedi iklim dört kıtada yazılsın bu şanlı destan.